Pazar kahvaltılarının yeni yıldızı geldi demiştim bu videoyu Instagram'a koyarken. Gerçekten de öyle oldu. Herkes tarafından çok sevilen bir tarif oldu. Çünkü gerçekten çok kolay ve çok aromatik, çok lezzetli. Ee, çok da az malzemesi var. dört yüz elli gram unu ekliyorum. Önce kurularımı karıştıracağım pek çok tarifte de olduğu gibi. Bir paket kabartma tozu. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sarımsak tozu ekliyorum. Ve ben çok silme bir yemek kaşığı kadar da Himalaya tuzu ekliyorum. Tabii ben birazcık bu hamur fazla olduğu için ve tuzu sevdiğim için biraz fazla koyuyor olabilirim tuzu. Lütfen kendi kullanımınıza uygun şekilde tuz miktarını ekleyin. Kurularımı karıştırıyorum güzel bir şekilde. Daha sonrasında da zaten tereyağımla birlikte hamurumu ovmaya başlayacağım. Burada yaklaşık yüz gram kadar soğutulmuş ve parçalara bölünmüş tereyağı var. Önce şöyle bir güzel çatalımla karıştırdım. Sonra da parmaklarımla girişiyorum. Elimizin ısıtmaması için ve aslında bu kıvamı kaybetmemek için soğutulmuş tereyağı kullanılması öneriliyor. Eğer ellerinizle yapmayacaksanız bu işlemi, işte çatalla ezerek karıştıracaksanız oda ısısındaki tereyağını da kullanabilirsiniz açıkçası. Böyle bir güzel bütün unumla tereyağım birbirine girsin ve o, e, pütürlü doku olsun istiyorum bütün unumda. Bakın böyle altını üstünü eze eze karıştırdıktan sonra unun böyle bir kıvamı olacak. Yani sanki böyle elenmemiş gibi pütür pütür bir kıvama ulaşacak. Siz böyle karıştırdıkça ve tereyağı ile harmanladıkça şöyle alttan üstten bütün unlara tereyağının bulaştığından emin oluyorum. Sonrasında da ben iki yüz gram rendelenmiş cheddar peyniri koydum. Bu sarı görünen bir cheddar, hani çok böyle turuncu görünmüyor ama piyasada turuncu görünen cheddarlar da var. Yani çok fark ettiğini zannetmiyorum. Cheddar cheddar'dır ve belli bir tat veriyor açıkçası. Şöyle bir dört beş yemek kaşığı kadar, belki de daha fazla kim bilir, taze soğan ekliyorum. Yani taze soğan konusunda coşabilirsiniz. Ben seviyorum taze soğanı, o yüzden, e, buldukça da ekliyorum. Yani ne kadar taze soğanım varsa ekliyorum. E, bir güzel harmanlıyorum ben bu karışımı. Daha sonrasında da sıvılarımızı ekliyor olacağız. Böyle iç içe geçtikten sonra ortasında bir delik oluşturuyorum. yüz yirmi mililitre su, yüz yirmi mililitre süt ekliyorum. Daha sonra da bir güzel ben bu, e, karışımı hamur haline getireceğim. Önce spatulamla şöyle hamur biraz toparlansın, elime çok yapışmasın diye sıvıyla, e, unlu karışımımızı karıştırıyorum. Sonra biraz toparlanınca elimle girişiyorum. Çok fazla yoğurmamaya dikkat ediyorum çünkü içine kabartma tozu koyduk ve kabarmasını istiyorum. E, dolayısıyla böyle kendini bir toplayınca Benim istediğim kıvama gelmiştir. Ben şimdi bunu bir yağlı kağıdın üzerinde açacağım. Çok sevmiyorum böyle tezgaha koymayı. Bazen yağlı kağıt kullanıyorum bu tür işlemler için. Ee, bunu bir güzel böyle düzlüyorum. Yuvarlağımsı bir, e, şekle sokacağım. Normalde bunu, e, bardak yardımıyla veya varsa böyle şekil kalıplarınız yuvarlak yuvarlak kesip de pişirebiliyorlar. Çok havalı görünüyor gerçekten. Ama ben şimdi pazar sabahı bir kahvaltı yapıyorum. Yani o kadar efora girmek istemedim. E, bu tür bir pişirim, kesim yöntemi de var. Çok pratik olduğunu düşündüğüm için ben bu şekilde bayağı pizza dilimi gibi dilimliyorum. Çok kabaca <laughs> dilimliyorum gerçekten de. E, sonrasında da zaten bunları birazcık, e, boşluklar olacak şekilde birbirlerinden ayıracağım. E, bunun sebebi de aslında pişerken birazcık kabarıyor. Hem enine hem de, e, yükseliyor yani. Hani kabarıyor günün sonunda. Dolayısıyla yapışmasını istiyorum. Güzelce, e, pişsin istiyorum. Bu yüzden böylece ayırdım. Birazcık üstlerine bastırarak inceltmem <laughs> gerektiğine karar verdim. Çünkü kabaracaklar ve içinin pişmesini istiyorum. Yani on on iki dakika pişireceğiz. O yüzden şöyle incelttim. Ee, birazcık fırçayla süt sürdüm üzerlerine. Yumurta falan koymuyoruz. Bayağı bildiğiniz dümdüz süt. Ee, iki yüz yirmi gramlık bir cheddar peyniri almıştım. yirmi gramını da başta ayırmıştım. Onlardan üzerine serpiştiriyorum. iki yüz on derecede önceden ısıtılmış fırına koyacağım. on on iki dakikada pişiyor. Gerçekten inanılmaz güzel bir tarif oluyor arkadaşlar. Şimdi fırından çıkmış halini de görüyoruz. Yumuşacık, dumanı tütüyor ve tereyağı ile efsane oluyor.